Arkadaşlar selamlar, merhabalar hepinize. Ya çok istediniz, çok çok fazla istediniz Mobile Legends videosu at diye Mobile Legends. Ya vallahi girdim yeni sezonda, new sezonda yeni bir başlangıç yaptım. Bakalım neler olacak. Kameralı mı çeksem, kamerayı açsam mı, kapatsam mı bilmiyorum. Bilmiyorum derken geliyorum ya, sizin için kameranın karşısına geliyorum. Yatağımdan kalktım. Geldim kameranın karşısına. Selamünaleyküm beyler. yüz on kaldım. İnşallah nerf buff yememiştir. Hiç bakmadım açıkçası. Ancak bizim biliyorsun makine vuruyor. Bizim makine turnuvalar olsun, ne bileyim ulusallar olsun, yüz onumuz vuruyor. Şimdi göreceğiz. Epiklere karşı nasıl oynayacağız? Epikler derken sezon ne zaman sıfırlandı ve bilgiye sahip değilim. Bir bilgiye sahip değilim. Ancak biz infaz, ondan sonra fight rünü abi devam ki. Bize bak biliyorsunuz bizde R yok. Tekrardan A D item alırım. A D itemle başlarım diye düşünüyorum. Ay ay. Bayağıdır oynamıyorum ha. Şu an tam bir acemi çomarım arkadaşlar. Şimdi şuradan atak alıyoruz. Umarım değişen bir şey yok. İtemler, <laughs> itemler çok farklı geliyor. Çu selamünaleyküm kardeşim. Ben Çağlayan. Wild Rift'ten geldim seni tokatlamaya. Var mı böyle bir küslük? Can çal... Bu şampiyon can çalıyordu eskiden. Arkadaşlar <laughs> hala vuruyor. Oğlum son vuruş atamadım. Base atıyor muyduk? Bundan sonra kuleye mi vuruyorduk bu oyunda? Girelim. Oğlum kuleye ne vuruyor milyonlara? Ha. First Blood aldık. Ha, base atmamıza gerek yok item almak için. Doğru. Oğlum var ya, tam akıl almaz bir çomarım. Oyun kasıyor mu bir tık? Aferin lan takım. Son vuruşları da aldık beyler. Biz okeyiz ha. Son vuruşları falan da alıyoruz. Tamam olmuşuz biz ya. Ayakkabıdan cooldown ayakkabısını tercih ediyoruz. Bundan sonra da bir can çalma başlarız. Ondan sonra umutsuzluk. Bam gün bam. Lan oğlum. E'ye basamadım bu arada size anlatıyorum diye. Fark ettiniz orayı. Helcurt oynuyor. İtmiyorum wave'i, minyon kaçırsın diyeceğim de. Burada görse de alıyordu minyonları. W'si yok. W'si yok. Oo, map ne kadar hızlı kayıyor. Dayı, titremeyi özlemişsinizdir bu arada. Şöyle biraz titretelim de. Kendinize gelin. Hop. Nasıl vuruyoruz ama? Nasıl vuruyoruz? Ye kafanı dışında. Yemedi. Kule altı denememiz yok mu arkadaşlar bunun şerefine?
Kule altı yiyecek kadar bir canı gitmedi arkadaşlar. Şu map'i kaydırmayı yavaşlatmam gerekiyor. Yine çomar pususuna bekliyoruz. Bakın ne yapıyor.
Ejderha sunağı Kedya Vadisi'ndeki tek gerçekti.
Gelmiyor eleman. Gelmiyor beyler eleman. dört level olayım kafana vurayım diye bekliyor büyük ihtimal. Olsun bakalım bir dört level. Hop hop hop.
Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Flash'ı var mı bunun? Yok galiba flash'ı değil mi? Takım yırtılıyor beyler. Uf. Kes oğlum onu da. Aferin oğlum. Yukarıda Franco görüyorum. Easy kill. Mid'in wave'ini bölelim biraz da.
Adalet,
Ne güzel bir saniyede mid'e geldik arkadaşlar.
uydurduğu bir kelimedir.
Hareketlere bak. Şampiyona bakın arkadaşlar. Şampiyona bakın arkadaşlar.
Kaçınılmazın
Gir kanka içeriye. Şu nerede? Keser bu arada eleman bizi. Şu an canımız yok. Yani en son kesiyordu. Hala kesebiliyor mu bilmiyorum.
gerektiğinde
Bir araba minyonunu bir alalım. Tamam. Ne onun go- gold oğlum? Gold nereden açılıyordu? iki bin yüz, bin altı yüz. Büyü direnci ayakkabısı çıkmış. Oğlum lane'imde manyak mısın sen?
gerçek tehlikedir. Ben
Dayı bu.
çıkarak kendini tehlikeye atan sensin.
Lan! Lan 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 lan. Ama bana kalırsa arkadaşlar bu adam şimdi çomar olduğu için
Sadece gerektiğinde.
çomar değilmiş adam. Beyler adamın hakkına girdik. Adamın hakkına girdik. Adam şimdi base'den gelecek. Bizim de bir tür base'lememiz gerekiyor. Tam olmak için falan dermişim. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah.
Yoksa sonuç
Baba takım alev alev. Keşke mid'e gitseydim. Bu oyun mid'de oynanıyordu değil mi? Helcurt nerf yememiş miydi en son?
beni
Ölecek galiba adam, o gitmiyorum ona. Uf. Franco'nun usu var mı? On çatak.
Kedya Vadisi'nin sınırlarının ardında bir gelecek.
Botu da sattık ama. Ulti açtım. Go go. Go go go. Oğlum. İnmiyorum bile. Ejderden inmiyorum bile arkadaşlar. Dans ediyoruz aralarında sadece. Şu ne alemde? Skill'ler biraz ufak olduğu için skill'leri tam basamıyorum arkadaşlar. Şimdi alışmak gerekiyor ona da ister istemez. Ne demiştik? Mesela şu wave'i bir salalım. Oyna kankam. Çok gereksiz bir şey yaptın ama.
Kurtardım seni. Rica ederim. Rica ederim, ne demek. Lancelot'u gör ama K'yı. Q'su var mı?
Zamanla tüm dünya
Ay. Dayı bu, bu oyuncular oynuyormuş bu arada.
Üzülme. Kaçınılmaz olanlar
Tamam, buradan kule alırız. Kanka al sen Turtle'ını. Biz bu kuleyi alalım beyler. Ya e, arkadaşlar skill'lere basamıyorum. E bassaydım ölmüşlerdi. Skill'lere basamıyorum, çok ufak. Ben normal oyunda büyüttüğüm için burada çok ufak geliyor. Bizim ışıklarımız niye yanmıyor beyler? Bizim ışıklarımız niye yanmıyor? Oo oğlum arkadaki yatak da bayağı şeymiş ha. Biraz orada çırpındığım için. Neyse. Evet e bak elimiz soğumuş beyler. Ben onun şu an farkındayım. Tam olarak da mutsuzluk.
beni öldürmeyen şey güçlendirir.
Basaya gidiyorum <laughs> almak için ya. Ya çaresizliğe bak. Oynayın lan çocuklar, geliyorum. Sizi isterdim şu an direkt tryhard bir maç atmak ama böyle uuu, öyle bir maç geleceğini düşünmüyorum şu anda arkadaşlar.
Bundan istediğin
Çünkü lig faktörü var ortada. Global bir olduğumuz için. Rush. Şimdi bakalım E Q kombosunu hala yiyenler var mı bu metada?
bana karşı da olsa umurumda değil.
Bakıyoruz. Görüşme aldılar mı?
Beni rahat bırak. Yoksa sonuçlarına katlanacaksın.
Kule altında bir. Monç atak.
Tüm dünya bana karşı da
Beyler hala vuruyor bu arada. Hala vuruyor yani bu arada, haberiniz olsun. Monç atak.
güçlendirir.
Hadi kanka. Hadi oğlum polisi mi arayayım hadi.
Senin kapalı sınırlarının ardında bir gelecek göre.
Girin oğlum içeriye.
Pulları
Oo Franco görmedik kanka. Oo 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 oo. Çıkıyorum. Aslında çıkmaya gerek yok. Burada can çalmalar erkendi değil mi? Dur bir saniye şuradan can çalalım. Ben şu an resmen çomar gibiyim beyler. Hani oynamasını yine oynarım ancak
bana karşı da olsa
kendimi nedense öyle hissediyorum. Yerdeki bir... Öldü o adam. Skill'ler çok küçük ya.
Yapmaya çalışıyorum bütün kombomu ama. Tafı var mıydı bu elemanın?
Beni öldürmeyen şey güçlendirir.
Oo. Tabii ki de Claude arkadaşlar. Oğlum üçte üçü var ha.
Good game.
Hiç kendimi yoramam. Hiç kendimi yoramam beyler. Direkt infaz attım kafasına. Hiç R yok.
Kaplumbağayı katletti.
Görüyorum. Görüyorum öyleyse varım. Hel Bu arada Helcurt buff mı yedi? Yoksa eleman Helcurt'u vuruyor mu?
Yıktı.
Çünkü adamın o on beş maç yüzde kırk beş rate'i vardı ama
Yoksa sonuçlarına
demek ki hala Helcurt'lar vuruyor. Çıkalım bir tur kanka.
Kule yıktı.
Red alalım.
gerçek gücünü sadece gerektiğinde gösterir.
Red alalım. Gelir mi Lancelot buraya? Yo, gelmiyor. Şu ormanları da bir tur alalım. Kahinimiz bitsin.
Karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan
Kahini biliyorsunuz cooldown için alıyorduk arkadaşlar. Ek olarak yani şampiyon demin pasifi çok iyi.
boş yapma. Ejderha sunağı
Kanka gir lan oraya. on çatak.
tek gerçek.
beş yüz. beş yüz. Akai güzel oynuyor. beş yüz. Dayı fake'lere bak. Peki Helcurt.
Doğru ya da yanlış yoktur. Sadece bir netice vardır.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm, bu oyun bitmeyecek arkadaşlar. Franco faktöründen dolayı.
Boş yapma.
Dondurdum da hepsinin yolunu.
Ejderha sunağı Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikesi.
E e e. Güzel kaçtık. Direkt şey yapacaktım. Ulti yapıp ultiyle bozacaktım da.
Doğru.
Dilim herhalde o kadar hızlı basmadı. Çok güzel oynadı çocuk elemanlar. Hiç asist alamadık galiba.
Good game.
Şu ayarlar. Abi nerede, neredeydi o? Kontroller miydi? Kamera hassasiyeti. Çek abi ortaya. Bakalım.
Dirilecek.
Bu da çok.
Attack the Lord.
Neyse ya. Neyse.
Kaçınılmaz olandan kaçamazsın.
Şunu ben bir şöyle selamünaleyküm diyeyim şuna. Gel abi. <clears throat>
Adalet.
Kanka bizim Silon'a şey yapıyorlar. Moncatak.
Sorry.
Dokunma lan takım arkadaşıma.
Katil. Takım arkadaşın katledildi.
Çomar gibi
Geri çekil.
e, direkt infaz attım ama
Takım arkadaşın katledildi.
acaba dedim.
Geri çekil. Geri çekil.
O adamı kesmemiz yok mu beyler? Şurada galiba. Almış.
Boş yapma.
Why don't Lord?
Ejderha sunağı Kedya Vadisi
Haklı. Haklı abi eleman.
tehlikedir.
Bota gidelim bir tur. Bottan wave alalım. Helcurt.
Attack the Lord.
Çok iyisin lan.
Düşman katledildi.
Çok iyisin de. Shutdown verdin.
Katledildi.
Alalım abi burayı da. Arkadaşlar yemin ediyorum abi. Çok garip geliyor.
Üzülme.
Daha çok bir vakit olmadı ama on, kaç gün oldu?
Olandan
on gün mü oldu? on beş gün mü oldu?
beni
İnsan öyle şey, insanoğlu işte.
güçlen.
Konuşamadım. Nankör unutuyor.
Hisset.
Kanka bir- ben beni bir sal. Orada Blitzcrank, burada Franco.
Yakında yeni bir dünya doğacak.
Bana bir kanat mı veriyorsun? Oyna Akai'ye.
İnatçılık senin felaket uğramışlar.
W at artık be. Karanlıkta sokak elinde bir tek.
Gerçek gücümü sadece gösteririm.
Galiba şey almamız gerekiyor. Lord almamız gerekiyor. Kanka çık sen şuradan.
Geri çekil.
Yakında yeni bir dünya doğacak.
Alayım. Alayım geleceğim. Oo, oo, oo. Oo. Ulan neler oluyor?
Katile bağladı.
Girecek mi bu takım? Bakın E, Q E yaparım.
Attack the Lord.
Ancak desteklerler mi bilmiyorum.
Bırak. Yoksa sonuçlarına
Sizce desteklerler mi?
Attack the Lord.
katlanacaksın.
Attack the Lord.
Girelim.
İstediğin kadar şüphe et.
Avrupa'dayım yine oyunum bir tık kasıyor ya. Buradan gelecek.
Zaferle hatırlanacak.
Takımın lordu katletti.
Kanka dur adam ittirme de can çalalım dur. Oğlum ne demeye attı belli değil.
Arkadaşın katledildi.
Kim öldü? Helcurt neye öldü? Chu'ya mı öldü? Anladım abi.
I'll take the purple buff.
Güzel abi, güzel, good combo. Gir bir, bir tur deneyeyim. Bir, bir tur deneyeyim. Bir tur hakkımdır değil mi? Onca Mobile Legends oynamışlığımız var. Ölün ölün ölün.
Felaket
Ah be, ah be. Lan bir hit lan, bir hit.
bir gün.
Cana bak, şans abi. Bunların hepsi şans.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yaptık? Lord'u sattık. Şaşırıyor muyuz? Ben şaşırmıyorum artık. Ben artık şaşırmıyorum böyle şeylere beyler. Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Ne oldu? Kanadımız da bitti. Şimdi saldırıdan. Of, of, of. Milyonlar vur.
Düşman katledildi.
İçim acıdı. İçim acıdı. Lord'un farmı ne? dokuz K. dokuz K. Saldırıdan ne alabiliriz beyler? Avcılar abisi online. Bu sefer de gereksiz şey olacak. Buradan.
Kedya Vadisi'nin kapalı sınırlarının ardından bir gelecek göremiyorum.
Ayakkabıdan on. Kahinden on. En fazla yüzde otuz beşe mi çekiyorduk cooldown'ı? Go go. Monçatak. Satalım bir tur daha hadi. Satalım da T R server for fight görsün ya. Bir kule altında bir fight yapalım.
Zamanla
Hel kanka bir geri çekil sevabına.
önümde
Geri çekil.
hisset.
Hiç şaşırmıyoruz arkadaşlar. Hiç şaşırmıyoruz yani. Hiç şaşırmıyoruz.
Yapma.
Gir ona, tek at öl.
Kedya Vadisi'ndeki
Düşman katledildi.
tüm dünya
Yenilemeyi bastım valla.
umurumda değil.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katledildi.
Ondan da can çalayım. Ondan da can çalayım. Girerdim de, girerdim de. Beni biliyorsunuz, girerdim de. Göremedim. Başaramadım abi.
Ult is not ready. Takımın bir kule yıktı.
Dayı bu epikler de tryhard. Bunlar acaba epik mi normal?
Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa sezon acaba bugün falan mı sıfırlandı?
Ben mi? Hayır.
Monçatak kardeşim.
Kendini
Yok mu? Çık mı diyorsunuz? Focus Lover. Çıktım çıktım. Ulti attım. Ulti attım çıkın. Red ulti attım çıkın.
kaçınılmaz olandan
Kazanacak mısınız? Bence satış var orada. Bunca yıllık Mobile Legends bilgime dayanarak orada satış olduğunu düşünüyorum.
inan.
Düşman katledildi.
Ben bunca yıl bakayım. Bakayım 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 bakayım. Akai on numarasını da.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka.
Geri çekil.
Ultime dört saniye var. Bence Monç atak. Oğlum görünmezlik alan Lancelot mu olur?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Sekin lan burada. Arkadaşlar benim Yu Zhong can çalmamaya başlamış.
Büyük zafer.
Lord'u mu sattık? Bu normalde can çalıyordu çünkü. Yani önceden oynadığımda biliyorsunuz çalıyordu.
Lord yakında dirilecek.
Satış gaming. Claude'ları yok. Belki giremezler. Görünmezlik alan Lancelot mu olur abi? Siz manyaksınız. Ya da Franco'nunkini mi aldı? Aynen Franco'nunkini almış. Claude hala A D bu arada. Bir ulti atsa yok oluruz. Pelme perişan oluruz. Ben Balmont döver onlar orada ya. Tek başına da giremez zaten. yirmi saniyemiz var. Monç atak kardeşim.
Saldır!
Gir Laylu'yu. Hepsi ölümsüzlük almış. Dön kanka. Dön kanka. Bir maç atayım dedim. Abi süren vakte bak ya.
Kaçınılmaz olandan
Yemin ederim V R daha kısa sürüyor. Beyler şimdi bitirici hamleyi yapıyoruz. Look at me.
Attack the Lord.
Wait me bro.
Kedya Vadisi'nin
Wait me.
The Lord.
da gelecek.
Wait me. Skill kullananlar için şu Blue'yu şundan bir dızlamaya çalışıyoruz.
Attack the Lord.
Boş yapma.
Takım arkadaşım orada çarpışıyor. Dayanamadım.
Kedya'dan
Dayan Keşke dayansaydım ya. Dayansaydım. Keşke dayansaydım ya.
Lordu katletti.
Tamam Lord gitti. Buraya gelirler mi? Buraya gelirler mi? Büyük ihtimal gel- gelirler diyecektim de. Çekindiler mi? Helcurt yürü git çık hayatımdan artık.
I'll take the purple buff.
Tamam. Ay Silon'u verebilirdik beyler. Oğlum söylesenize. Pardon. Nerede? Sorry man.
gerçek gücü sadece gerektiğinde
Pardon. Pardon kardeş. Şunu bir kafasına E atmamız.
Okay.
Okey. Tamam. Kanka adam adam ölüyor beyler. Beyler adam öldü.
Düşman kendini aştı.
Kanka yok oldum. Yok oldum, o Claude'un ölmesi gerekiyor çok acil. Can çalabileceğe benzemiyorum.
Geri çekil.
Gelir mi acaba Claude şuraya bir agresiflik için?
olandan kaçamaz.
Çık çık.
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum adam kesti lan.
Yakında
Franco da geliyor. Bu Franco'lar yine hızlı koşuyor. Yine hızlı koşuyor. Gelirse ölecek bu arada buraya kadar. Kanka adam ne can çalıyor belli değil.
Beyler bezlememiz mi lazım yoksa can çalabilir miyiz?
Karşı da olsa umurumda değil.
Flamshot dedim kafama. O Helcurt benim şeyimi çalmıştı değil mi? Redimi çalmıştı değil mi? Kafama geri çekil at bir Helcurt.
Karşıma çıkarak kendini tehlikeye atan sen.
Alamayacağız galiba beyler.
Kuleniz yıkıldı.
Vallahi ha gelmiyor.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Dur lan, can topladık aslında.
Kuleniz yıkıldı.
Ultiye bastım yanlışlıkla. Bu, bunun nedeni arkadaşlar tuşların kısa olması bu arada. Tuşların ufak olması. Benlik hiçbir alakası yok. Allah çarpsın benimle alakası yok.
Sadece bir netice vardır.
E, E atamıyorum mesela. Şu ekranı böyle yapıyorum.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Help.
Düşman ezip geçiyor.
Yok beyler. Ben unutmuşum.
Kuleniz saldırı altında.
Ben unutmuşum yani. Antrenman yapmak gerekiyor. Kaptan oyun biter mi? Hmm, şu an bitti. Bir de double buff'la öldük ha. Gerisini siz hesap edin. Ölümsüzlüğü de gitti. Kanka ama çok M S'im var. M S'ime baksanıza yine bu oyun, bu oyun aynı ya. elli iki, kırk iki, elli üç, elli bir, yetmiş beş hiç sabit değil. Hiç sabit değil ve e- eş zamanlı olarak benim elim de çok soğuk şu anda oyuna. Skill'leri atamıyorum. Buralara basıyorum arkadaşlar. Tam şu skill'lerin üstlerine basıyorum. Kanka bekleyin. Sicilonumuz var ya, biz bu oyunu kaybetmeyiz hiçbir şekilde. Yani kaybetmememiz gerekiyor.
Kadar.
Çok iyi. Bravo çocuklar. Bravo.
Saldır.
Bravo çocuklar. İki kişiye kapatmamız gerekiyor. Adamlar zaten full item, niye kapatıyorsak?
Ejderha sunağı, Kedya Vadisi'ndeki tek gerçek tehlikedir.
Ayakkabı satıp fırtına alma fikri. İki tane düz daha hızlı vursak daha hızlı can çalarız. <clears throat> Ancak skillimiz daha hızlı gelirse daha çok vurabiliriz. Hesaplar, kitaplar. Oynayın kanka, o adamı kesin. Kesin o adamı, oyunu bitirelim. On çatak.
Saldır.
Can da aldım.
Zayıfların
Kesin kanka, dondurdum adamı. Cloud'dayım. Cloud'dayım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
İnfaz attım vallahi kafasına. Can çalmam gerekiyor ama benim boşlukta.
Düşman ama
Çalamıyoruz arkadaşlar. Can çalmıyor.
iyilecek. Bir gün düşme.
Allah Allah, sinirleniyorum ama.
Lord yakında dirilecek. Attack the Lord.
Hayır hayır hayır. Lord var.
Takım arkadaşın katledildi.
Abo. Hayır hayır Baro çık kanka. Çık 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 çık. Geri çekil nerede?
Geri çekil. Geri çekil.
Heh.
Oğlum. Şimdi tryhard modumuza geçmemiz gerekiyor. Şu montu montu yere at abi. Kendimize gelelim. Tam oldular oğlum adamlar. Baro, barona, barona ward bırakın beyler. Aldı mı Blue'yu? Ölme ama ölme. Çık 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 çık. Çık. Bak Q deneyecek, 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 deneme. Deneme lütfen, deneme lütfen deneme.
Amacımdan istediğin kadar şüphe et.
Eleman baronda.
Her şey sona erdiğinde zaferle.
Geliyorum. Geliyorum.
Saldır!
Fethim şu andan itibaren başlıyor.
Benim
Ben harika karşıma çıkarak
yapamadım. Yani yapamadım derken.
Buraya kadar. Takımın lordu katletti. İkide iki. Bir katlettin.
Claude'u da şöyle düşüreyim.
Saldır!
Kanka atla şunun kafasına sevabına.
Yakında yeni bir dünya doğacak.
Şöyle sevabına şunu da alalım.
Katlettin.
G G beyler. Bir oturuş, bir oturuş nelere kadir bakın. Bu tryhard, bu, bu bağdaşı buraya çektiğinizde tryhard oturuştur bu arkadaşlar. G G V P. Ulan bir maç atayım dedim ya, bir maç ya. Oy yaş. Aha! Epic bir iki yıldız olduk beyler. Bu hızla mistik. Oğlum Epic bir yıldız, bir yıldız olduk lan. M V P Silon almış, hak etti. Çünkü biz dört kere mi ne sattık zaten. Deneyip sattık üç kere. Güzel maç oldu. Şu damage'e bakayım. Damage de yüzde yirmi. Allah bin bereket versin. Normalden çok vurmuşuz. Güzel video oldu arkadaşlar. Sırf siz istediğinizde bir maç çektim attım. Yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Öpüyorum. Bay bay.